Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama yeni hesaptayız. Ben şimdi burada doğmamış bulunmaktayım. Ta öbür taraf şeyde öbür tarafta bir deniz vardı. Yürüyerek geldim arkadaşlar. Buraya bir koyun da kestim. Şu ağacı keselim. Şey aletler yapalım da. Demir bulmamız gerekiyor daha ya. Demir bulup hemen her şeyi yapmamız gerekiyor. Tak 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 yapacağız. Tak tak. Yapalım. Tamamdır. Bir tane çomak yapalım. Ondan sonra kazma, kılıç, balta yapalım. Hemen o zaman bunu yapalım, bunu yapalım. Tamamdır. Kır şunu. Tamamdır. Şimdi kodunumuzu kıralım. Tamamdır. Şimdi şurada lan demir varmış. Görmedim lan ben bunu. Tamam, şuradan taş aletler yapalım da ondan sonra şey yapalım. Bakalım demirin arkasında daha çok demir var mı? İnşallah vardır. Demir tam olarak nerede? Ta şu biraz yukarıda. Tam şöyle bir tane varmış yani, yok. Hmm, dur. Şunu yapalım. Tamam. Dur dur, taş aletler yapalım. Taş balta yapamaz. Hmm, o yüzden şey yapmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Tamamdır. Şimdi balta yapabiliriz. Tamam. Şimdi demirimizi keselim. Dın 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 dın. Din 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 din. Tamamdır. Bunu da alalım. Tablet bende.
Bırak. Alın ben şimdi bakalım. Bırak da bırakın ben.
Burada bırakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Durun arkadaşlar. Görüşmek üzere.